Quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Nueva York. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que.
Kahramanmaraş Arkeoloji Müzesi geçmişin izlerini bugüne taşıyan etkileyici bir durak oldu bizim için. Binlerce yıl öncesine ait heykeller, mozaikler ve kalıntılar sayesinde sadece tarihe değil, bu topraklarda yaşamış medeniyetlerin ruhuna da dokunuyor. Müze şehrin ne kadar köklü ve zengin bir geçmişe sahip olduğunu gözler önüne sererken aynı zamanda ziyaretçilere burada yaşanmış bir şey var hissini samimi bir şekilde yaşatıyor. Tarihe ilgi duyan herkesin mutlaka görmesi gereken, keşfetmesi bol, ilham verici bir yer.
Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Nueva York. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York.
Un ratito nada más.
Con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York.
Nueva York.
Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir
Y este frío.
un verano en Nueva York.
Un ratito nada más.
Germenika, Roma İmparatorluğu döneminde kurulmuş önemli bir antik kenttir. Bugünkü Kahramanmaraş'ın altında yer alan bu şehir özellikle zengin mozaikleriyle dikkat çeker. Tarihi milattan sonra birinci ve üçüncü yüzyıllar arasında dayanır.
Çıkarılan mozaikler Roma döneminin günlük yaşamı, mitolojik figürleri ve sanatsal anlayışı hakkında bazı ipuçları veriyor bize. E, bu mozaikler hem estetik açıdan eşsiz hem de bu bölgenin tarihi ve kültürel zenginliğini gözler önüne seriyor.
iki bin yedi yılında Kahramanmaraş'ta yapılan kaçak kazılar sayesinde tesadüfen keşfedilen Germanika, sonrasında yapılan arkeolojik çalışmalarla gün yüzüne çıkmaya başladı. Bugün hala kazılar sürmekte ve yeni eserler bulunmaya devam etmektedir.
Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer.
Tal vez. Chao, adiós. Y nuestra historia se terminó. Empiezo por el final, ahí bien cerquita del apagón.
Mahmut Arif Paşa Konağı bin dokuz yüz dört yılında inşa edilmiş Osmanlı'nın sivil mimarisinin zarif bir örneğidir. Bugün Etnografya Müzesi olarak kullanılan bu tarihi konakta Maraş'ın geleneksel yaşamını yansıtan odalar, eşyalar ve el işleri sergileniyor. Kültürel hafızasını keşfetmek isteyenler için mutlaka görülmesi gereken bir durak.
Te encontré sin buscarte y sin amor. Vos tan cruda, yo al galope y sin razón. Nos fuimos a sembrar un vivero sin color. Y una lluvia inundó lo que quedó. Igual te invité a vivir al palacio del terror. Yo vivía dentro de un caparazón. Nos soltamos de la mano aquella vez. Vi tu espalda ir y un infierno comenzó. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien y te doy mi corazón. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien, grita un pobre corazón. Ok, yo te crucé después por las calles del dolor.
Tabii Kahramanmaraş'ımıza hoş geldiniz. Yani Maraş güzel bir yer. Özellikle sizin gibi arkadaşların gelmesi, turizmi teşvik etme açısından da çok kıymetli. Biz sizlerin vasıtanızla diyoruz ki rotasını bütün seyahatseverlerin Kahramanmaraş'a çevirmesini istiyoruz. Çünkü burada gastronomi var, tarih var, kültür var, doğa var. Bunların hepsinden yararlanıp böyle günübirlik geziler, iki günlük, üç günlük geziler. Yani Maraş'ın kültürüyle hemhal olmak için çok kıymetli oluyor bu geziler. İnşallah sizleri bekliyoruz. Diğer arkadaşlarımızı da bekliyoruz diyerek tamamlayalım.
Yo sé, morir así no fue vivir, un despertar Lo sé, ahora sí, no estás ahí, ni estás allá. Yo sé lo que pasó, perdimos dirección y el vino se quedó sin sabor. Un despertar.